Evet, yine sıra dışı Sara'nın hayalleri. Tabii bu video çok sonradan gelecek. İlla tutturmuş Kadir'e bana pembe buket yaptırmazsan sana asla konuşmam. Bir de yemin verdirmiş, resim göndermiş Instagram'dan. Tabii ki de annesi de becerikli olduğu için Instagram'daki o çiçek satan sayfalar çok pahalı. Ben de ne yaptım? Shein'dan gülleri sipariş ettim, her şeyi, malzemeyi ve Sara'ya buket yapacağız. Vallahi şu kızın derdi hiç bitmiyor. Bir kraliçe olmak istiyor, bir şey olmak istiyor. Asıl aslara bir kamyoncu kızsın sen. Ne işin var senin bu çiçeklerle? Ben bunu bakayım bir sayfaya Simiş.
Anne bak.
Simiş de öyle hazır satılıyormuş sayfalar ama ben kendim yapmak istiyorum. Ben çünkü daha güzel yaparım. Değil mi?
Bak bu böyle 25 euro aynı.
Aynı fiyata geliyor. Bunlar iki tanesi de 25 euro.
Aa, güller ne kadar güzelmiş.
Diyorum ya ne kadar güzel diye, bir baksana. Şeker pamuk gibi yenilir resmi.
Acayip tatlılar. Ama bir paket daha alsaydınız keşke.
Krem rengi yok. Vallahi ne bileyim yeter. Ne yapacak? Yer yok odada. Nereye koyacak sonra onu?
Daha güzel gözükürdü.
Ondan sonra da şöyle bir tüte aldım işte, onun içine koyacağız. Daha burada malzemeleri.
Hani sapları nerede?
Sapları içinde. Şurada şey etmek için. Şu maşayı da aldım ama pembe gelecekti. Koyup tamamen başka bir renk gelmişmiş. Bunu başka bir şeylere kullanırım. Evdeki o beyaz şeyi al şurada. Şu evde Allah.
Pembe ya maşallah yok mu?
Bu benim aldığım başka şey için aldığımı kullanacağım şimdi. Bunu kullanacağım. Bir de şu beyaz altınlıyı kullanacağım. Çünkü bu gelen pembe sandım. Bu da tam bir pembe değil. Böyle yavru ağzı gibi ve uymuyor çiçeklerle. Bunu sade bir krem rengi çiçeklere uyar. Hadi bakalım. Ha burada da şeyler. Bak şunlar bile çok tatlı. 19 yazıyor ama böyle maşşeli. Bunları da bence çiçeğin içine dikeceğim Simiş.
Aa, sen 19'a mı giriyor?
He. Aha bir de şöyle kelebekler de aldım üstüne yapıştırmak için. Daha ne yapak? Hadi.
Güller çok güzel.
Şu neysimiş? Aa bu kesin mumun bir şeysi.
Olabilir.
Onları atmıyor. Hadi bakalım ben bir çiçeği yapayım. Bittikten sonra size göstereceğim kızlar. Tamam mı? Evet, şu şekilde bütün sapları takıldı. Vallahi Simiş'in elinden zor kurtarıyorum. Yemek istiyorlar şu çiçekleri ya. Ama yenilmeyecek gibi değil ki, kurban oldum Rabbim. Nasıl güzel yapmışlar ya. Vallahi nasıl güzel yapmışlar. Saplar hep takıldı. Şimdi buket zamanı. Evet, buket şeklini verdik. Bu biraz tabii ki plastik olduğu için zor oluyor. Kökünü sıkı bir lastikle bağladım. Etrafına da şunu bir geçirdim. Hani eline batmasın diye. Şimdilik de şu dekorlarını yapacağım etrafına kızlar. Ay bak etrafına böyle böyle yapıp geçeceğim. Tamam. Hadi bakalım.
Evet ve sonuç kızlar, görüyorsunuz değil mi? Ne kadar güzel bir buket oldu. Şöyle bir şeye de koydum. Geniş şey ki böyle kucağında tutup resim falan çekecek ya. O yüzden çok güzel olsun diye. Allah çok güzel oldu da bunu nerede story çeksem ki acaba? Şeye mi götüreyim? Ara salona götüreyim yapayım. Ay çok uğraştım kız. Şu kelebekler falan zor yapışıyor. Ya bir sürü fikir üretmeniz lazım. Diş çöplerine yani şişlere yaptım onların. Şu etrafıma <laughs> bakın. Şöyle şişlere falan yaptım işte mumları, kurdaleyi bir şekilde uydurup yapacaksınız işte kılıfına. Ya hadi bakalım. Evet, ablanın doğum günüsü bugün kızlar, hepiniz hoş geldiniz. Saram bugün 19 yaşına giriyor. Ve biz de beraber Saram'la yemeğe gideceğiz. Doğum günü yemeğine işte. Kadir, ben, Sara'yız. Başka kimse yok. Bir de Azadım. Simiş yok biliyorsunuz Viyana'da.
Anne.
Rümeysa da yok.
Anne.
Göstereyim seni doğum günü çocuğunu.
Anne.
<laughs> Hey.
Anne. Parmağını yap Sara kaç yaş?
Sara kaç? Sara 19 Azat.
Parmağınla
Bak elimde kamera var ya.
Bırak oraya ondan
Dur bak şöyle. Kızlar şu şallar da Şahin'den geldi ama hepsini geri gönderiyorum. Bir tek bunu bıraktım. Bunu da aşırı derecede zor bağladım. Çünkü çok kalınlarmış. Hani önceki o sipariş ettiğim şal gibi değil. Diğerleri de hep laylon çıktı kız. Yemin ederim. Resimde kızın başını hiç öyle görünmüyorlardı. İşte bazen böyle çıkıyor işte. Beğenmediniz geri göndereceğim. Paketlemişim.
Anne ben abiyi kaldırıyorum.
Geri gidecekler. Evet abi uyansın yavaş yavaş. İşten geldi az bir şey yatıyor. Şunu da zar zor dediğim gibi bir şekilde tutturdum. Ama kayıyor çok çünkü aşırı kalın. Bu herhalde normal şal boynuna bağlıyor. Ama kız kafasını örtmüştü ne bileyim aman. Ben de böyle yaptım işte. Gidelim sabah da yolcuyuz inşallah Allah nasip ederse. Viyana'ya gidiyoruz kızlar Saram'la. Orada kına var. Kınada ne giyeceğim hiç bilmiyorum. Vallahi ya hiç hiç bakmadım. Ayakkabı da yok, elbise de yok. Bakalım bir artık. Dolapta bir şeyler uydurup giyeceğiz yani. İğnelerle bir de kafam ağrıyor. Sizden uzak olsun yemin ederim var ya. Gözlerimi açamıyorum. Kaç tane hap içtim bugün. Baya bir ağrım vardı sabahtan. Hadi bakalım. Kadir hediyesini getirsin de ben sonra gelince vereceğim. Benle Rümeysa'nın hediyesini. Dur açma da. Gel Kadir.
Ay dur. Dur hazır mıyım?
Hazır mısın? Kendi video yap. Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Aa, Allah Ana mumumuz gitti.
<laughs> Mumumuz düştü.
Tüh.
Bir şey olmaz. Bunu buraya koyarız.
Aa.
Hayalimdeki çiçek.
Evet.
Vallahi ağlayacağım.
Şimdi doğum günü kutlu olsun.
Masaya koy bari.
Oh my God. Çeyizime de koyacağım.
Hayalindeki çiçek.
Sağ ol.
Danke buldum.
Güle güle kullan. Ömürlük artık kullandı değil mi anne?
Anne.
Şimdi daha çok şok olacaksın Sara.
Şaka mı?
Sence o hayalindeki çiçeği abi nereden getirdi?
Nereden getirdin?
Nereden getirdi acaba sana tam?
Çaldık.
Almanya'dan mı?
Nein, by me. Ben yaptım onu.
Şaka yapıyorum.
Evet.
Anneden satın aldım.
<laughs> Malzemeleri siparişi, hatta videolarım var nasıl yaptığımı kızlara göstereceğim.
Şaka olmalısınız. Oh my God anne aldık. Valla çeyizime götüreceğim.
E zaten götüreceğim.
Sen de öpeyim.
Çünkü zaten baktık online'da zaten çok.
Sen de öpeyim.
Online'da çok şeydi.
Ya da getireyim mi, kendi hediyemizi de mi
Dedim bari online vereceğimi.
Ay dur bir
getireyim?
Anneme vereyim dedim o parayı değil mi?
çatlayacağım.
Yani online malzeme parasını verdi altı, el emeğimi bile verdi kahve paramı.
He.
Ya.
Ay ağlayacağım valla.
Kadir tut ben getireyim, Rümeysa'yla benim hediyemi de getireyim.
Yiyeceğim.
Simiş kendi hediyesini verdi zaten.
Şuradan gözüküyor.
Benle Can zaten bir aldık hep.
Oh my God Azat.
Azat güzel mi? He?
Ay ağlayacağım şu an.
Sana Spider-Man'li çiçek mi yapaydık? Spider-Man'li çiçek.
Oh my God, das ist so schön.
Yakışıklı şoya moy.
Ne? Ben de geliyorum. Ben de geliyorum.
Bak ne güzel çiçek işte.
Ay çok duygulandım ya.
Hello Kitty'li işte.
Resim çekeceğim bunu.
Anne hadi bak elim ağrıdı. Şu an annemi bekliyoruz. Evet size dışarının havasını gösterelim. Dışarının havası. Ben bu arada annem videoda dediğimi biliyorum da yemek yemeye gidiyoruz. Duyuyor, duydun mu?
<laughs> Hep diyordun ki
Aa, ne güzel.
Pembe valiz.
valizim mi var, valizim mi var? Hayaliydi pembe valizler.
Wow. Niye böyle tatlısınız?
Ama valiz setleri benle Rümeysa'dan.
Ay çok güzel.
Can da sana ayrı hediye aldı.
Çok almışsınız valla.
Makine şurada içinde.
Sara. Sara.
Bakayım. Ay Rümeysa'ya da teşekkür ederim.
Sara sana bir şey söyleyeceğim.
Dur Azat, Azat.
Anne.
Asıl hediyem.
Bakalım ne geliyor. Hıyar da çıkabilir.
Bir.
Bir şunun içinde hediye.
Ha bu üçlü valiz.
Evet, üçlü böyle set. Onu sonra size gösteririm.
Aman Azat hıyar da çıkabilir.
Dur bekle.
Sen valizine bak istersen.
Dur sana şunu açtım.
Hıyar da çıkabilir.
Yiyeceğim. Anneyle Rumi de valiz seti almış pembe.
Hem çeyizine koy hem de benim valizlerimi rahat bırak.
Wow. Hep tatile giderken diyordum şu an elimde pembe bir valiz olsaydı.
Yani bir şey bekliyorsun, yok mu bir şey?
Bekle, ters olmuş. Ha dur.
O anne sen de.
Sara heyecanlansın biraz.
Ay ne var?
<laughs> Bunları da Can sana aldı Sara.
Aha.
Ne var acaba?
Tam Hello Kitty.
Vallahi ben şuraya bayılmamı mı istiyorsunuz?
Bak.
Bak hepsi aynı renk.
Bak ah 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 ah.
Ağlayacağım lan.
Ah terliklere bak, pistanlı terlik almışız.
Ben Hello Kitty için nasıl ölüyorum?
Ha ne güzel.
Hello Kitty için nasıl ölüyorum?
Ya. Bak bak pijama tokalarını bile aldık. Ah.
Azıcık kameraya bir gülümse kardeşim.
Ay vallahi ağlayacağım.
Şu şişe.
Çok kötü oldum şu an.
Aha, kirli şu.
Oh my god.
Şu kamyoncu şu da şey.
O ne? Ne için?
Bu da valize bağlı. Burada küçük şeylerini koyun.
O da valizin çantası mı?
Çanta gibi bir şey. Uçağa koyun.
İçinde.
Sonra mesela şarjını şununu bununu koymak
Ha, aynen. Hep
Pasaport falan.
için.
çantaya atıyordum ya.
He.
Ay dur bir hemen yollayayım.
He. Şöyle de işte sen hediyelerin. He. Bu Sara böyle şeyler istiyor kızlar. Sara kesinlikle para istemiyor.
Ben Hello Kitty için ölüyorum.
Sibişler şeye para veriyoruz. Sara da böyle kıvır zıvır istiyor işte boş yere.
Boş beleş işler.
Ha. Değil mi? <laughs> Sonra ağlarsın, hadi postane kapanacak.
Ay vallahi çok duygulandım.
Çok beğendin değil mi hediyelerini?
Bunu da aşağıda resim mi çekeyim?
Bak işine yarar. Şimdi mi çekin sonra mı çekin?
Ama sonra nerede çekeceğim?
Ya kaçmıyor sonuçta.
Sonra gelinde de çekersin.
Mesela arabada şimdi şey olur ya.
Hep bozulur şey olur.
Çiçeklerimi sonra çekeyim o zaman.
Bak sonra ışık çok güzel. Geldiğinde çekersin resim.
Arabada bozulur gibime geliyor.
He. Hadi Azadım gidiyor. Bak bu da mini kopa, şimin kopan Sara bu da. Bu şimin kopası.
Oh my god, çok tatlı.
Hadi gidelim. Çabuk. Hadi Azadım.
Anne, niye postaneye gidiyorsun orada ne yapıyorsun?
He kubani. O kağıt, postada o gelen fazla eşyaları geri göndereceğim. Bakın kızlar nasıl güzel bir yer. Burası Burghausen'daymış. Burghausen'dayız değil mi Kadir? Loft. Loft Azat. Bakalım. Yemekteyiz Kadir'imle, Saram'la.
Oo.
Şimdi
Bir de Sara'nın bir arkadaşı.
Hadi bakalım. Kızlar bakın ne kadar güzel restoran. Vallahi acayip bayıldım buraya. Biz burayı Can'la niye hiç görmedik? Bir dahaki sefere buraya geliyoruz Can'la yemek yemeye. Valla pommes falan aldık işte böyle şeyler. Baya güzel. Ha, içeceklerimiz nasıl güzel.
Çünkü anne bir seninkini ver resim çekeyim.
Bu Azad'ın, bu da benim.
ben
Limonata istedim Kadir'im. Valla yazık nasıl güzel yapmışlar. Aferin size.
Minsi alıp götürüyor.
Evet kızlar şöyle siparişlerimiz geldi. Ben tavuklu salata istedim.
İnşallah kısa sürede de yemek nasip olur.
Salatası da Kadir'in dediği gibi haftalık salata gibi. <laughs> Ama çok güzel duruyor. Hep yeşillik.
Anne.
Evet.
Ve çok da taze. Baksanıza.
Anne.
Hı.
O ekmek kıtır kıtır.
Şurası da şey. Evet bu da salata sosu ve ekmeği.
Benimki daha güzel.
Çocuklar da burger aldılar. Böyle tavuk burger yanında pommes.
Görmedin ki. Bak.
Anne pomesi nasıl yiyeceğim?
Wow, Azad'ın siparişi geldi ablalar.
Anne.
Bir yesin değişiyor.
Pomesle mayonez.
Anne.
Ha, çok güzel.
Sana bir şey söyleyeceğim anne.
Söyle oğlum.
Neden ben bu pomesi nasıl yiyeceğim hepsini?
Sen yersin oğlum yersin.
Burada şey de var. Ofun kartoflu falan da var burada.
Aa, gördüm biliyor musun? Kadın yiyordu patates.
He. Kadın yiyordu. Kumpir kumpir.
Kumpir vardı.
Şu rigatoni al forno makarnası var, çok güzel bir şey.
Biz buraya da oturabilirdik aslında.
Aa bak Ice falan, Ice Cafe.
Ha, biliyorum tatlı bir şeyler, bir kahve içeceğiz kızlar. Orada yemeğimizi yedik. Bu karşı tarafta da kafe yazıyordu. Buraya girdik. Tabii arka manzaram tüm alkol ama yapacak bir şey yok.
İşte Avrupa'da da böyle.
Yine de bizi hiç, ama bura acayip dolu Kadir.
Evet, bura. Bura ekonomi paket galiba.
Ha, bura normal halk ve lokantası. Öbürü biraz lükstü.
Ya
Öbürü Nusret, burası şey. <laughs>
yok yani o kadar şey yok da.
He. Ama yine de hani bura daha uygun olduğu için herhalde.
Yani demek ki güzel yer ki geliyor herkes.
Niye biliyorsun, orada fazla yiyecek yok. Sadece burger çağırdı var.
Aynen. Saf burgerci orası.
Sadece burger, salata ve pommes vardı.
Ya.
İşte Azat bugün pizza istiyordu aslında. Baksana buranın menü kartı ne kadar çok.
Aynen.
Bak şey resmen kumpir var.
He.
Ben bunu çok sevdim.
Ben burada bir şey de yedim. Burger yediydim burada. Güzel.
Şey makarna.
Ama yemek yedik ya.
Şey bir kahve içeceğim ben. Bakın bir kahve çeşitleri ne var.
Kahve en arkada. Biraz daha git. Yani en arka dedimse.
Sara hala arkadaşıyla resim çekiyor, gelmedi.
Biraz bir tane daha geç.
Şu mu?
Bir tane daha geç. Bir tane daha.
<laughs> Ne bıraktın?
Ha bak.
Ha. İyi şey, ben cappuccino alırım herhal ya.
Ha?
Küçük cappuccino alırım, daha yeter.
Aynen.
Şeyler neredeydi? Tatlılar Kadir.
Ice tatlar. Kahve neredeydi? Ha bak şurada tatlı.
Ha, desertler tamam. Öyle işte, hadi bakalım kızlar, sabah da yolculuk var, sabah erkenden. 8'de herhalde gideriz ancak. Onda da trenimiz. Ben aslında o kadar erken saat almazdım da plan farklıydı. Eis Schokolade ne?
Sanfter Engel.
Sanfte Engel. Denke aus Creme, Vanille.
Aa bak senin yaptığın içecek. Portakal suyuna vanilya dondurması koyuyor ya.
Ha, aynen. Yazın yapıyordum ya.
He.
Adı öyle miymiş?
Sanfte Engel.
Kaiserschmarrn da var.
Aa iyi. Görüntüler geldi. <laughs> Çiçekten her yere gidiyor. Bu nasıl bir görüntü?
Evet, herkese günaydın. Hayırlı sabahlar. Azadım. Sara bize karşıdan kahve alıp geliyor. Ve Viyana'ya yolcuyuz. Valizlerimiz hazırlandı. <laughs> Benim valizim de çok tatlı değil mi Azat? Ay. Şimdi trene 15 mi ya 20 dakikamız var, evet. Onu 11 geçe bineceğiz.
Treni
Sara kahve alsın, trende içeriz. Buz dışarı buz.
treni kaç?
Ağzı açık.
Vii, niye öyle verdi Zircan?
Ay elim nasıl güzel fırlandı.
Kapak alacaksın oradan kız.
Tüh, neyse.
Dur ben gideyim alayım geleyim. Şöyle yine bu eşarbım da iyi oldu kız. Sıcak tuttu kulaklarımı neyim valla. <laughs> Ama öbürlerin rengini beğenseydim onlar bırakırdım. Bak keşke gösterseydim size.
Anne.
Anne o çocuk çok komik bir şey yaptı.
Evet. Ama dün o kadar stresim vardı ki Sara'nın doğum günü şeyle evi topla, çamaşırları yıka, eşyaları hazırla.
Arkadaşlar.
Viyana'ya gideceğiz diye, değil mi? Bakalım. Sara azıcık şurada duralım da öyle yukarı çıkalım. Buz gibi.
Anne, tren var ki.
Ha, şimdi geldi mi tren?
Geldi de yer.
Şey açık mı? Ha, kulaklığı taktın mı?
Aç.
Dur biraz büyüttüm.
Bakalım şarj yeri var mı orada? Orada şarj yeri var mı?
Alo, basayım.
Herkesin kendi ayağının altında var.
Allah.
Sakın yok yukarıda mı burada?
Aha. Koltuk, ha burada. Azat takayım mı şarjını?
Nerede?
Şurada akuda ama sen akun daha varsa yeter o.
Evet. O zaten az kaldı.
Şu kulaklık takıyorum biz.
Okey.
Anne saat.
He.
Anne bak saat 100 olmuş.
Hey. Tamam saat 10 dakikamız var. Hadi bakalım, ben de şöyle kurabiye getirmiştim kızlar.
10 dakika.
Bir de kahvemle. Sarısı kurabiye yemem mi?
Anne. Teşekkür ederim, yaparım ben.
Aa, şey yapayım, internete atayım.
Ama belki isterdim.
Maşallah.
Niye almadın?
<laughs> Şu kuruların yediklerine hayranım, yemin ederim var ya.
Ne istiyordu?
Sen bu kadar ekmek yiyecek misin Sara aldı?
Anne az bile 3 saatlik yol canım.
Abo, bu ekmek niye böyle kapkara kız?
O çok güzel bir deney.
Aynı benim unlarımdan.
İçinde ne var biliyor musun?
Ne var kız?
Salça gibi bir şey, bir lezzetli.
Aa, şey, ajvar var.
Bunu ye, çok güzel.
Ha, Azat sen onu seversin, avokado seviyorsun sen.
Değil mi?
Yok, ben küçükken seviyorum.
Ye.
Ben
Küçükken <laughs> seviyordun, kurabiye ye o zaman.
Pistateli de vardı da onu geçen yerim aklımda kaldı. O da alamadım, bir sürü şeyler de aklım.
Ha, neyse hadi.
ya
19 yaşındaki güzel kızım. He, 19 yaşına girmiş. Uy, kamyoncu seni.
herkes uyumuştu.
Evet, biz de uyuduk ya. Benle Azat bayağı bir uyku çektik kızlar. Şimdi kaç dakikamız var? Bir 10 dakikamız kalmış. Sara yok, 15 dakika. Aynen 15 dakika sonra Viyana Bahnhof'undayız. Değil mi Azat?
Evet.
Allah'tan şansımıza bugün tren boştu. Çok rahat geldik. Bakalım.
Trenler bu kadar mı yavaş gidiyor?
Azat biz arabayla giderken de 4 saatte gidiyoruz. Aynı.
Ama bu 4 saat geçti.
Ya. 3 saat trenle gidiyorsunuz. Zaten bir saatte bizim eve Salzburg'a kadar geldik değil mi? 4 saat yani toplamda yine.
Bunlardan.
Kızlar biz indik şöyle karşıdaki dükkana bakalım.
Anne, bunlardan mı?
Evet öyle Mirzoş'a bakalım, bir şey alalım seninle Mirzoş'a.
Evet.
Öyle küçük tavşan ya da başka bir şey gel. Gel bakalım.
Ya da böyle oyuncak
<laughs> Gel bakalım. Nasıl güzel şeyler. Bu hol. Aa, şunlara bak Sara Sara.
Anne.
Oh my God, nasıl tatlılar. Ayıcıklar.
Bunlardan alalım. Bunlar çok Bunlardan alalım.
He, gel bebek geçecek. Onlar kuş. Evet bakalım. Bir bak nasıl güzeller.
Hadi gel alalım.
Dur bakalım. Sara'mın aldığı süsler de yerini buldu. Bunlar Rümeysa'ya bugün Sara aldı kızlar. Şu mantarlıları. Şu ikisini. Ay vallahi yoruldum kız. Rümeysa da gitti, Mirzoş'u okuldan alacak. Okuldan alıp gelsinler. Akif'le ikisi gitti. İşte kahvaltı falan yaptık, işte yemek yedik. Biraz uzanırım herhalde ben de ya. Kafam ağrıyor yine az kızlar.
Küfür ediyor.
Hadi onu koy.
Rümeysa Sara'ya partili pasta yaptırmış.
Daha ne bağırıyordun, şimdi sessiz konuşuyoruz.
Ben Sara duymazsın. Çocuklara kapıyı örttüm.
Resim şey, ay nasıl güzel yaptı ama.
Ay nasıl güzel yapmış Rümeysa.
Gerçekten acık becerikli.
Bunlar yeniliyor mu? Ha, bu tok.
Yok onlar yeni.
Keşke kamyoncu yazdıraydık.
Çok güzel.
Bizim süslü çiçeğimiz.
Parfüm.
Akil ben yazardım ki bizim pasaklı çiçeğimiz.
Aynen.
Sara diyor ya bizim pasaklı çiçeğimiz yazar.
Aşkım kalpleri geçiyor mu?
Ama çok tatlı yapmış. İçi çilekli mi acaba?
İçi meyveli aynı. Himbeer.
Bakalım.
Çiçeklerini Plastik
Bu çiçekler kim?
Telefonum nerede?
çiçeklerle hava atıyor.
Kalp de ayrıca bak Akif.
Plastik çiçeklerle hava atıyor.
Das ist 180 Euro, bitte.
Yok lan.
Aa doğru, oraya tak.
Uçansın
Allah bu karı koca çok zekiler ya.
Sen yapsana onu. Bak şu sayfaya yaptırdım.
Aa.
Şey evine gidip aldım, o kadar tatlı ki acık cana yakın, bizi de takip ediyormuş.
Ha.
Aynen bak o yaptı.
O pastalar mı yapıyor böyle?
Evet. Hem pasta hem böyle tatlı falan yapıyor.
Aa, sipariş üzere yapıyormuş kız. Ay nasıl güzel.
Çok güzel sipariş alıyor böyle Viyana'da kekse falan yapıyor.
Ha. Şeyde Instagram'da paylaş da görsünler.
Aynen baksana.
Ay nasıl güzel.
Çok güzel. Meine Kekswelt Viyana'da.
Ma.
Çok güzel.
Hadi bakalım bir Sara gelsin cadı. Sara valla Sara'ya sürprizlerden sürprizlere koşturduk bu sene. Niye öyle yaptık biz de bilmiyoruz. Çünkü istiyor kızlar. Israrla istiyor.
Yapıp eve gelirsiniz.
Tatlısı var, yemeği var, içmesi var, gezmesi var, tozması var, lavabosu var.
Gelirim valla. Ne gezer gezer.
Yakamızdan düş.
Aile faciası, aile faciası.
O nasıl laf lan?
Daha sabahtan beri diyorum aynısını.
Ya.
Lan videoda niye diyor?
Dışarı gideceğiz bize yok şu saatte gelin, yok şuraya gidin, buraya gidin.
Ne ondan önce niye izin veriyorsun sen?
Akif yeter ki başımdan gitsinler.
Yok yok.
Ben izin veririm anneleri olarak.
Gitmesinler.
Küçük bebekleri bana bırakın ne olur, bir zahmet bir gidin dışarı gezin.
Ya gezmesinde demiyor ki.
Nereye gitsinler?
Gitsinler işine işine dalsın yesinler gelsinler.
Ya biz ne yapacağız?
He.
Ne tamam.
Onlar ne yapacaktı?
Biz yani bumerang İçecek için mi Allah Allah?
Bilmiyorum. Ya ben onu söylüyorum, ona atarlanıyorlar işte.
Tadını konuşarak sohbet ederek içeceğiz. Yutayım mı yani? İçeceği bardağı mı içeyim? Bir de çocuk da sen bakmayacaksın yani. Ne istiyorsun?
Hayır, onunla alakası yok.
Bir yanaya diyor, bir yana tehlikeli yer diyor. Geç gelmeyin diyor.
Ya benden korkusun ya. Korksun ablamdan.
Akif, Allah aşkına Sara'nın sesini duyan nasıl kaçar?
Ha çıktım. Geberdim 200 kere aradın.
Ya bize yar dediler.
Ha çıktım.
Aman aman.
Aman aman.
Ayakkabımı giyiyorum.
Sara zaten sen sesini duyan hiç kimse etrafta gelmez.
Ay sana iyi bakın Allah seni.
Bunlar şeyleri mahvettiler.
Rümeysa ne yazdın tatlı bir şey?
Rümeysa nasıl güzel çıkıyorsunuz burada? Rümeysa ışık size vuruyor.
Tatlı. Ne yazdın tatlı bir şey? E ne bileyim canım yazmış yine.
Bunların hepsi deli ya. Vallahi billahi bunların hepsi deli ya. Siz de orada fotoğraf çekiliyor ya.
Al. Hepsi deli, hepsi. Hiç akıllı yok maalesef.
Vallahi Can abi anlıyor bak.
Çekmeye çalışıyorum.
Yazık kafayı yedi. Akif. Biz her gün bu kız...
Vallahi Can abiye kızıyordum böyle diyor diye de vallahi haklı.
Ya haklı değil mi? Bak banyoya gideceğiz, banyoyu dolduruyorlar. Mutfağa gireceğiz, mutfakta biri. Yani kendi odaları yetmiyor, evin bütün yerlerinde bir şeyler yapıyorlar.
Kalabalık aile, kalabalık.
Allah'ım bir tane kız çocuğum olsun yeter.
Nerede abi senin ışık çalışmıyor mu?
Hadi Allah'a emanet olun.
Bu da çiçekleri almış, oda oda geziyor.
Çalışıyor. Şey.
Allah'ım ya Rabbel Alemin.
Var ya bu.
Cümle alemin kızlarına akıl fikir ver, içinde de benimkilerine ver. Amin, amin. Hadi pastanızı yiyin, kalkın bana da bir kahve yapın gidin. Bir an önce bir evden gidin. Azat. Kızlar ben çocukları yıkadım. Bizim kızları da dışarı yolladım. Bir keyif yaptık çocuklarla, yemeğimizi yedik. Aha şimdi de böyle kumla oynayacağız. Ana bu kum çok güzel. He he.
Arkadaşlar
Böyle böyle kendi kendine bir şeyler oluyor baksanıza.
o canlı kum.
Evet canlı kum vallahi korkunç. <laughs> Kalıpları bulalım da bir şeyler yapalım Azat.
Anne.
Ekmek yapayım. <laughs> Bugün hamurla oynamadım ya.
<laughs>
Yemin ederim var ya hamur gibi kız.
Anne.
Ana. He he.
Anne.
Hey.
Anne baksana bunu nasıl dişi takacağız?
Biz takarız. Acaba Rümeysa'nın unu var mı ki sabah onlara taze ekmek yapsam kahvaltıya?
Bundan mı?
Yok yok. <laughs> Azat anne onlar nasıl yapsın? Neyse kızlar ben çocuklarla biraz oynayacağım burada. Bu videoyu da böyle geceyi kapatalım. Yarın Allah izin verirse kınaya gideceğiz. İşte bir bakalım neler yapabilirim artık, ne yaparsam. Ne çekebilirsem size burada bu apaçilerle. Hadi Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın diyorum. Yarınki videoda da görüşürüz.
Anne bak bundan da dilini.